Dövüşelim ya, gelirim. LeBlanc da yürüse ya, LeBlanc oynuyor adam.
O ölüyorum lan. Öldüm mü? Öldüm galiba.
Eh.
Ananı set. Aha.
Sana nerede acaba?
Aha.
Değiştirdi de çok yavaşladı ya bence. Oo. Yoksa.
Ah.
Ah!
Ah! Ah! Calculated. <laughs>
Oynarız oynarız. Oynarız oynarız. Ama öyle girme adamlara, ne yapıyorsun ya? Oğlum ben fenasal bir adamım ya. Ben fenasal bir adamım oğlum ya. Bu, bu nasıl bir gameplay gerçekten? Bu nasıl bir gameplay ya? Ben ne ara taşıdım bu oyunu?
Helalsin kanka. Sol da gelmiş. Burası base ama kanka ya. Çok para var bende.
Dive dive.
Daha mı? Yok kanka ya.
Dive abi dive.
Milyonları tutuyor ama kanka. Ya bro yapma.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Kanka.
Mal ya.
Hadi gel ya. Battı balık yan gider.
Dive dive dümdüz dive.
Lan çarıma ne oldu? Aa çarımı gördün mü? Çarım ışınlandı kanka. Durduk yere.
Sen rahat ol abi ya. Dive.
Oğlum çarı gören var mı, ne oldu? Bug'a girdi çarım kanka.
Ejderhayı alacağım ben ya.
Aurelion Sol ultisi beni bug'a soktu lan. Yerim değişti.
Ah oğlum o Zed'e vurdum flash'ı ya. Değdiremedim. Zed'e base'i vursam Ambesse'de Q atacaktım. Triple kill çıkaracaktık. <laughs> Oradan fena muyu olacaktı da.
Abi pay, pay to win.
Ben X P'ni çalmayayım ya. Aa burada adam.
Ne diyorsun ya?
Evet, altı olamadım ya. Kanka bir wave, bir, bir milyon altı olamadım.
Let's go. Oğlum F G oynandı lan bura.
Oo. Oo. Oo.
Mental oldu Milio.
Bir C S altıyım. Bu arada oynayabilirsin şeyi Grabs'e. Ben gelirim.
Tamam topa bakıyorum.
Smolder'la bu kadar shorts oluyor galiba max.
Ge-
Elise üst düzey oynuyor skordan beri.
Ya yok, Kore ile Elis'in bir alakası yok kanka. Mekanik için bir şampiyonu mekanik olarak iyi oynayabilirsin. Belli bir seviyeye kadar, tamam mı? Onun üstüne koymam bir noktadan sonra zor yani. Hani nasıl desem, bir yere kadar iyiyiz yani. Daha ne kadar iyi olabilirsin ki muhabbetinde az kalır yani. Ama şunu tak diye kafasına vurursan derse ki sen harbi iyisin. Yapabilirsin yani. Şimdi bu ne kadar iyi olabilirsin üstündeki iyilikten bahsediyorum. Anladınız mı?
Geliyorum. Of. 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 Kes kes onu da kes. Oğlum oradan nasıl geçtim? Ya ne yalanı chat ya, ne yalanı ya. Görüyoruz orada, görüyoruz. Çaktırmayın, Jarvan'ı atmıştım.
Öldük abi, Camille gelecek buradan. Öldük artık, gelsene artık, üstünlük bize değil mi? Baron.
Nasıl şeyde mi? Ek
Üste gözüküyor kanka, kapatamıyorum, küçültemiyorum.
Tamam, kaldırıyorum. Sakla da yapabiliyorsun. Neyse kaldırıyorum.
Jungle, jungle top side'da botta istediğiniz gibi oynayın.
Ee...
Oy! Bak buraların hepsi kliplik arkadaşlar.
Kanka. Pek güven vermemişti play. Bravo.
Güzel bubble attı Nami. Yone de çok güzel bir üçüncü Q yapıştırdı vallahi.
Facecheck atamıyorum, geliyorum. Attım facecheck.
Orn var, ben yokum.
On buradaymış. Geliyorum, Rem var. Oyna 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 oyna.
Helal.
Oyna burayı.
Nice.
Bunu da bollu. Bunu da.
V P boldu, V P boldu. Turan hoş geldin.
Bak sana sal, her şeyi sana saldım, gördün mü?
Penta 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 penta.
Sen parla diye, sen mutlu ol diye Paris'te K F C yerken ben saldım kimleri.
Vallahi sen bir numarasın Bollu. Ama bensiz değil, benle birleşince.
Sen de öylesin.
Bollu gel.
Kanka biraz ya, arkama, biraz arkaya gel, biraz arkaya gel. Biraz bir tane adım.
Orada o, ikinizsiniz bu arada arkadaşlar.
Okeyiz bu arada.
Guys.
Ben
Ne guys abi? Takım nerede? Takım nerede? Lulu dibimdeydi ama ya.
Ama sen,
Lulu niye mide koştun oğlum ya? Niye mide koştun kanka?
ya orada, ya bak, bana laf geliyor, Bana laf geliyor.
Yan yanayız. Niye mide koştun?
Ben yok ben ben kafayı yedim.
Yan yanayız. Neden mide koşuyorsun?
Kardeşim buraya yürürsem adam beni öldürüyor burada. S*** beni.
<laughs> Ay ben bir daha oynamayacağım seninle.
Bak inti binti duruyorsun sonra bana laf
Direkt
Ya siz ne güzel arkadaşsınız başında. Bak birinci birinci bir şeyler diyordunuz.
Yok, can, can şu...
Ne oldu?
Vallahi sen bir numarasın Bollu.
Sinirlendirdim seni bu durum. Gel öldüreyim onu kanka senin için, bekle. Gel.
Ben de evet evet benim hatam on beşte verelim yaptım ona. Biraz güçlü artık.
Ben daha güçlüyüm. Oynayışıma bak.
Yok artık Kristo. Yok.
Lan bir tane daha minyon alacağım diye öldüm kanka ya.
Oh. İşte bu anlar için Neeko oynuyoruz dostlar. Faker yapsa YouTube'lara konu olur. Her yerde paylaşılır. on yıl konuşulur. Biz yapınca aa, Fabulous yine beş kişi ulti atmış. Artık alışıldık bir hareket ya bizimkisi.
Bakın bence oradan kart süresi gelecek birazdan.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Görüşürüz.
Ya lütfen yani ne yapıyorsun?
Ölürse çok komik olmaz mı?
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Oha feci iyi oldu. Oğlum feci iyi oldu lan.
Erkenden girmem lazım. Kanka Naruto dönüştü lan. Doğru doğru senin canın az, dur. Şey yapmayacağım.
Getir lan ağzını. Getir ağ- Soktum ağzını. Bir tane vurdum o Caitlyn'in. Yat lan aşağı.
Daha ne yapayım be a**dıklarım, daha ne yapayım size ya?
Bunlara biraz çalışmamız lazım. Değil mi? Swain proları vardır aramızda. Lan dönüşemedin mi? Aha Ali geliyor. Kim oraya pingledi gel diye? Adamların bot lane'i daha erken gelmiş ama burada Swain ölmüyor bir türlü Johnny. Yok mu Buram Buram neredesiniz oğlum? Caitlyn'e bak. Aa, iki saattir Cait'e vuruyorlarmış. Ama çok fena dayanmadık mı? Biraz abartı bir güçteyiz sanki. Çok H P kastık abi.
O bana değmedi. Ne yapmaya çalışıyor? Ne gerek vardı? Bu kim en önde? A D carry'miz değil mi bu bizim? A D carry'miz değil mi o bizim? Öyleymiş evet. En önde oynuyor ama. Of of of. Okey. Okey, onu da dojladım. Neler yaptı, neler yaptı. on saniyede maçı kazandırdı. Neler yaptı.
Bir dakika bir şey desin, bir ne diyecek çok merak ettim.
Kanka, Elimde satılık Ryzen yedi işte şu an. <laughs> Oğlum şunu satamadım, biri alsın artık.
Yemin ederim var ya, burayı klip alsanıza. Heh.
Bana yok şimdi. Flash atarsa ikimiz ölüyoruz, haberin olsun. Flash olup olmadığını bilmiyorum.
Neden öldüm böyle mal gibi?
Oha oğlum, bu ne biçim bir çar ya.
En bir saniye! Kafayı yiyeceğim ya. Bir Rakan'ın gelip ölüşüne falan bakın ya.
Nasıl lan? Adamın canı niye gitmemeye başladı bir yer bir yerden sonra?
Ee, Zoe de şey değilmiş. Sylas şey oldu. Kanka ping atmayın. Bak canımı sıkmayın ya. Okey. Okey. Okey.
Mental olduk.
Okey.
Tamam. Eş sen de öldün. Adam için sırtını şey yapmaya çalışırken. Asla bir support için hayatını feda etme. Değmez. Oğlum o ne ya? Öyle bir şey mi var kanka? Ne anlatıyorsun? Oğlum niye böyle ya bu? Önceden böyle değildi aman koyayım. Kule hala bende, şimdi klavyeyi yiyeceğim kanka, böyle ortadan ikiye parçalayacağım. Alın şu kuleyi benden.
Yaptım lan.
Beni öldüremezler ki kanka. Ne yapacaklar ki bana? Hiçbir şey yapamaz.
Baron.
Öyle bana bir şey olmaz.
Aha Fizz var karşımızda. Peki Demacia Vice Garen mi God King da Garen mi? Başka Garen'in var mı? Steel Legion mı God King mi? Bombo Garen ne oğlum? Bombo Garen ne? Talon God King. Komando Garen. Ya onlar çok kötü ya. Tipe bak. <laughs> Tipi çok iyiymiş yalnız. Box.
Box.
Bombo. Ne diyorsunuz oğlum? Bombo ne ya? <laughs> Garen dili edebiyatı. Azıcık Twitter'da gez. Ne bu? Bombo ne amık ya? <laughs> Bombo. Tamam, Garen oynarken ne diyeceğimiz belli oldu. Bombo. <laughs> E E Aa, damage yemedi adam. Ne oldu? Bombo.